Demir Atlı Prens'in kanalından herkese merhabalar, merhabalar. Evet, buraları yıkamışlar, biraz korktum. Otobüste çünkü inatla inatla benim geldiğime göre göre bastı. Ya buralara işte şu suyu akıtmayın ya, bunu yazalım. Neyse. Önce bir intro. Tam bak. Dingil dingil. Dingil, harbi dingil. Bir de bakıyor ya, öfkeli öfkeli bakıyor ya bir de. Öfkeli öfkeli bakıyor ya bir de. Araçlar geliyor diye. Abi yine pazartesi sendromu böyle Firuzköy'ün. Nedense pazartesileri genelde böyle. Öyle sakin gidelim bir. Şurayı bir alalım. Öndeki aşırı şey kullanıyor ki dengesiz deminden beri. Ondan kaçtım, basmış gelmiş peşimden ya ben basınca. Neyse, şunu şöyle indirelim, hava soğuk. Umarım yağmur yağmaz ve videoyu durdurmak zorunda kalmam. Çünkü şuna bir bakar mısınız? Bakın şimdi arkadaşlar. Bu motor böyle miydi? Böyle miydi? Allah'ım nasıl basıyor? Evet, benzin pompasını değiştirdik. Motor şu an var ya roket, roket, roket. Aslında bu videoyu değiştirdiğim günün ertesi günü çekecektim. Ama çekemedim. Niye çekemedim? Çünkü taktığımız benzin pompasının hortumu çıkmış içinden. Bu şey enjektöre, eee, şey veren, benzini akıtan deponun içinde olan parça. Deponun dışındaki değil, deponun içinde bir de ayrı bir parça var. O da şeye veriyor. Eee, benzin pompa motorundan. Allah'ım, şuna bak, hiç beklemedim tepkiler. Gerçekten güzel tepki veriyor artık. Gaz tepkisi mükemmel oldu. Yani bunu anlatamam. Nasıl anlatabilirim ki? Yaşamak lazım bu gaz tepkisini. Ah, burnum kaşındı. <laughs> Ben şöyle söyleyeyim. X-Max'leri falan normalde tokatlaması lazım motorun. Daha, çünkü daha hızlı bir motor. X-Max'ten, Forza'dan vesaire daha beygiri yüksek bir motor. Ama babuş mevzusu yapamıyordu. Çünkü benzin pompa motorundaymış tamamen. Tıkanıyordu, boğuluyordu belli bir süre sonra motor. Yani belli bir hıza çıkana kadar. Şimdi direkt hızlanıyor. Ya, o kadar rahatlamış ki. Yani motorun tüm parçalarının iyi çalışmasının işte ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Yani şu atikliği asla yapmazdı. Ben gerçekten sürmüyormuşum bu motoru ya. Ben normal yüz yirmi beşlik sürüyormuşum gibiymiş. Gerçekten şu an iki yüz elli C C olduğunun farkındayım. Israrla niye geçmeye çalışıyorsun ki sol şeride anasını satayım. Ar- Hadi beni geçtim, ben basıyorum şu an, test yapıyorum video için. De arkam full ya. Yavaş. <laughs> Abi. Gerçekten güzel oldu. Yani virajlarda falan ben şey yapıyordu, çok göt atıyordu motor. Meğersem gaz tepkisinden dolayıymış. Gaz bırakıp bırakıp verince benzini şey, benzin pompası e, haliyle arka tekerde bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor. Bu sefer şey yapıyor. Sen söyle. Güvensizlik yaratıyor. Ma- Meğersem ta- tamam lastiklerim de yeni değil, eski ama o kadar değiştir, değiştir ki gaz tepkisini vesaire, bir benzin pompası yani nelere kadir. Sen git babuş, sen pek hayra alamet de gitmiyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, mesela bir kontraya vesaire kalkmaya çalıştığım zaman, bir sollama vesaire yapmaya çalıştığım zaman zorlanıyordum çoğu zaman motordan. Bir tehlikeden, özellikle bir tehlikeden kaçmaya çalıştığım zaman Allah'ım inşallah gaz yer diyordum. Çoğu zaman da böyle hırrrr ediyordu motor, gaz yemiyordu. Şimdi mükemmel. Is-, ısınınca filan, evet şeyi sürttük. Egzoz korumayı sürttük. Egzoz koruma da onun için zaten. Şimdi yani öyle bir yiyor ki gazı. Tarifsiz. Bizim burada ne işiniz var ya? Aa, İnsanlar. Mesela şuradan önceki gaz pom-, e, be-, gaz pompası diyorum. Benzin pompasıyla gaz verdiğim zaman hayatta bak, bak. Yine gidiyorduk. Aynı durumda bir kaza yaşamıştım ben, biliyor musunuz? Dingilin teki yine böyle sinyal vermeden şeye gidiyordum. Y K S sınavına. Bir atladı önüme. Sınavda filan bütün her şeyim gitti. Allah'tan <laughs> yine al, istediğim puanı aldım. Yani istediğim, e, bölüme girecek kadar puan aldım.
Allah'tan motorda çok bir şey olmadı. Olan yerleri de kendim yaptım, boyadım. Bir tane küçük bir kırığımız var. Komple kopmuş bir parça şeyde, bu şu, eee, ayak koyduğum yerlerde. Onun dışında pek bir şey yok. Evet, biraz aralardan, derelerden, babuşlardan geçiyoruz. Motoru ve motorun o altımızda motosiklet olmasının avantajıyla basıyoruz. Hemen şurası gelmeden bir yapıştıralım. Yani evet, yokuş aşağı güzel gidiyordu benim motor. Şu an <laughs> mükemmel gidiyor. Abi X-Max'e falan zor yetişiyordum yani. Öyle söyleyeyim ki onun olması imkansızdı. Ama şimdi ise yetişsin bakalım bana X-Max'ler. <laughs> Hoppa. Şimdi bugün motorun yağları da gelecek. Aslında şanzıman yağı geldi ama bütün yağları birlikte değiştirdim diye değiştirmedim. Lokma takımı aldım. Onun siparişini vermiştim. O gelecek. Onları falan da şey yapınca ee, fren balatasını takacağım onlarla filan. İşte alet erdevatım da eksiksiz olacak. Bir pense mense işte yan keski falan alacağım. Hmm, ne yapıyorsun? Aklım çıktı. O nasıl bir korna lan? Onun dışında onlara bir video çeksem mi aslında yaparken? Yok ya, gerek yok. Çünkü eğileceğim, bölüşeceğim, oram açılır, burum açılır falan, ondan sonra nüt. Nüt paylaş ederler falan, değil mi? Şaka. Umarım bu arada yağmur yağmaz, tekrarlıyorum ama <laughs> yağmur yağacak gibi soldan soldan geliyor. Ama böyle se- serinde de motosiklet kullanmanın tadı bir ayrı ya. Böyle keyifli keyifli. Ya yani şu hıza hemen çıkacak. <laughs> Çıkamazdım, imkansızdı yani. Şu hıza hemen çıkması imkansızdı benim motorun. Arkamdaki G S mi? Değil herhalde, değil mi? Yok.
Abi motor çok stabil gitmeye başladı ya. Gerçekten <laughs> tarifsiz bir duygu. Gerçi ya ben şimdi benzin motorunu taktık. Eve kadar getirdi Allah'tan. Ev, <laughs> yolun yarısında çıkmamış. Eve kadar getirdi. O kadar değişmiş ki <laughs> ben kekilemi, kekiliyorum hala. Gaz tepkisi o kadar değişmişti ki motorun. Çok şaşırdım dedim herhalde ben yani başka motoru kullanıyordum. Üstünde başka blok vardı. Ben arkamı döndüğümde herhalde bir on saniyede bloğu da değiştirdi <laughs> dedim. Ama öyle değil tabii ki. Motor harbiden şu an iki yüz elli C C olduğunun hakkını veriyor. Arkamdaki niye bu kadar beni sıkıştırıyorsun ya? Arkamdaki motosiklet ısrarla götümde götümde anasını satayım ya. Bir geç, bir geç git. Allah aşkına bir geç git. Yebere. Bu, sıkı, bu kadar sıkıştırmaya ne gerek var anasını satayım. Kaçacağım diye bin delik aradım ya. Oo, Amerikan Park'mış arkamdaki. Hoşuma gider. Ben de buna yaptıracak gibiyim bir Amerikan Park. Evet. Ha öyle işte. Bu da bugünlük vlogumuz böyle olsun. Benzin motor pompasını böyle anlatalım. Biraz rüzgar geliyor olabilir. Dışarıda çok rüzgar var. Ee, gerçi şey keser, deflektör keser. Evet geçen bu arada o kadar <laughs> aklıma geldi. O kadar düşündüm ki bulamadım deflektörün ismini. Dedim neydi neydi neydi. Şimdi Florya kavşağına giriyoruz. Orası o kadar yoğun ki. Çünkü benzin alacağım Shell'den. Oo! Dört silindirin sesi ayrı be. Evet, Racing se yani sevmiyorum değil. Bana hitap etmiyor Racing motorlar. Ha, olsa tabii ki kullanırım ama onun yerine bir dört silindir Naked'ı da tercih ederim. Ee, ama dört silindirin sesi de yani yani onun için bir Phaser'ım olsa altında üf dört silindir ya da ya da X J altı ya. Yani dört silindirlilerin arasında en şeyi olabilir. Nasıl diyeyim? En dingini olabilir ama en güzel seslisi bence X J altı.
Ve benzin pompa motoru yüzünden şöyle bir sorun yaşıyordum ben. Motor böyle horr ediyordu böyle şey. Çok nasıl diyeyim böyle hava yakıt karışımını tam yapamadığından böyle bubulacakmış gibi de ses çıkartıyordu. Şu an motor sesi de düzeldi bu arada. Ha bak onu da ekleyeyim ben. Harbiden motor sesi de düzeldi. Şimdi Florya kavşağından aşağı indik mi? Yapıştırırız babuş. Ya bu motorun böyle, e, benim istediğim gibi temiz ve muhlis çalışınca o kadar keyifleniyorum ki. Böyle geçtik. Yapacak bir şey yok. Buralardan geçiyoruz işte. Ay, dört silindir. Hadi bakayım. Benim en sola geçmem lazım, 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 lazım. Geç babuş, geç, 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 geç. Neyse dönemedik, ileriden döneceğiz. Ben unuttum benzinliği ya. <laughs> Benim hatam, benim hatam. Erkenden sola geçmem lazımdı. Ah, şansımızı şey yakaladık. Yeşil yakaladık. Abi bak şu, şu virajı böyle rahat yatıramıyordum. Gaz tepkisi yüzünden. Allah ne oluyor? Evet, videoyu burada bitirelim. Ben de benzinimi alayım. Ayrıca buranın simidi bir çok güzel. Shell'de böyle sabahları sıcak simit çıkıyormuş. O kadar güzel oluyor ki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Artık daha keyifli sürüşlerle, e, görüşmek üzere, öyle söyleyeyim. Bay bay. Benzini Shell'den, tavsiyeyi kelden alacak. <laughs> Hadi bay bay. Bu arada ufak bir ekleme yapayım. Eğer ki, e, orijinali yok zaten piyasada. Orijinalini değil de yan sanayisini, muadilini alırsanız benzin pompasını şöyle bir sorunla karşılaşacak, e, karşılaşacaksınız ki benim yaşadığım sorun oydu. Hemen bunu da bir ek yapayım videonun sonuna. Ee, şey kısa gelecek.
Benzin pompasından çıkıp aradaki parçaya giden borun olduğu yer kısa gelecek ve bundan dolayı atma yapabilir. Oraya küçük bir modifiye, işte conta vesaire bir şey atmanız gerekecek. Ee, onu yapmazsanız benim yaşadığım sorunu yaşarsınız. Biz yaptığımız halde, yani ustam yaptığı halde yaşadık o sorun. Normalde iyi yapmıştı ama bir şekilde kurtulmuş. Ben de kendim biraz işte yapıştırıcılar mapıştırıcılarla modifiye ettim. Şu an çalışıyor. Bunu da unutmayın. Bunu da videonun sonuna ekleyeyim. Hadi bir kapanış daha, introsu izleyin o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.